Mısır tarihi bir zirveye ev sahipliği yaptı. Gazze'deki soykırımın son bulması için liderler Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde bir araya geldi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu dört garantör ülke imzaları atarak ateşkes sürecini resmi olarak başlattı. Amerikan Başkanı Trump, Başkan Erdoğan'dan çok kez övgüyle bahsetti. Gelin Mısır'daki zirvenin detaylarına birlikte bakalım şimdi.
İmzalar Mısır'da atıldı, Gazze'deki soykırım son buldu. Türkiye'nin de garantörlüğüyle Filistinliler rahat bir nefes aldı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Barış Zirvesi'ne katılmak üzere Mısır'ın Şarm El Şeyh kentine gitti. Erdoğan'ı Mısır Devlet Başkanı Sisi karşıladı. Liderler Mısır'da bir araya gelirken A B D Başkanı Trump'ın İsrail'deki programı geç bitti. Trump bu yüzden Mısır'daki zirveye üç saat gecikmeli gitti. Trump ve Sisi'nin ikili görüşmesinin ardından dünya liderleriyle birlikte basın toplantısı başladı. Trump, Gazze'de ikinci aşamanın başladığını söyledi.
Müzakerelerin ikinci aşaması ne zaman başlayacak bize söyleyebilir misiniz? Zaten başladı. Yani bizim açımızdan başladı. İkinci aşamaya geçti.
A B D Başkanı Trump, Mısır'a giden liderleri tek tek karşıladı. Başkan Erdoğan'la selamlaşma anlarında da kameralar kayıttaydı. İki lider ayaküstü sohbet etti. Gazze barışı için Mısır'a ulaşan liderler aile fotoğrafı için bir araya geldi. Ve Gazze'de kalıcı barış için atılan adımlar meyvesini verdi. Garantör ülkeler olan Türkiye, Mısır, Katar ve A B D imza töreni için masaya oturdu. Toplantıda ilk sözü A B D Başkanı Trump aldı. Cümlelerine Başkan Erdoğan'ı överek başladı.
Uzun zamandır dostum olan bir başka kişiden bahsetmek istiyorum. Nedendir bilmem. Ben sert insanları yumuşak, kolay insanlardan daha çok seviyorum. Bu belki bir kişilik sorunudur, bilmiyorum. Ama Türkiye denen yerden gelen bu beyefendi dünyanın en güçlü ordularından birine sahip. Aslında ordu çoğu kişinin sandığından bile daha güçlü. Son dönemdeki bazı çatışmalara bakarsanız hep en ön saftaydı. Kazanıyordu da. Ama kazandığında bile övünmedi. Hiçbir kredi istemedi. Sadece rahat bırakılmak istiyor. O gerçekten sert bir adam. Ama benim dostum. Ve ne zaman ona ihtiyaç duysam hep yanımda oldu. Bu yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. NATO'nun Erdoğan'la bir sorunu olduğunda benim aramamı istediler. Ben de arıyorum ve Erdoğan hiç yarı yolda bırakmıyor. Değil mi general? Hiç yarı yolda bırakmıyor. Erdoğan harika biri. Dostluğunuz için teşekkür ediyorum.
Ve süreçte sona gelindi. Garantör ülkelerin liderleri önlerine gelen yeşil dosyadaki Gazze niyet beyanını imzaladı. Ateşkes anlaşması böylece yürürlüğe girdi. Trump tarihi imza töreni sonrası açıklamalarda bulundu. Orta Doğu'da barışa ulaştık. Gazze'de yeniden inşa başlıyor dedi.
That are
Bu Orta Doğu için yeni bir başlangıç olacaktır. Şimdi yeniden inşa süreci başlıyor.
And beautiful day is rising, and now uh, rebuilding begins.
Yeniden inşa belki de en kolay kısmı olacak. En zor kısmı büyük ölçüde hallettik.
Rebuilding is maybe going to be the easiest part.
Çünkü geri kalanı kendiliğinden hallolacak.
I think we've done a lot of the hardest part.
Bugün tarihi bir gün. Orta Doğu'nun ötesinde, dünya tarihinde tarihi bir an.
Together, we all know how to build and how to build better than anybody in the world.
Sizler Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte çalışacaksınız ve biz de Orta Doğu'nun güvenli ve emniyetli bir yer olmasını sağlayacağız.
Zirvenin sonunda Başkan Erdoğan ve A B D Başkanı Trump'ın tekrar bir araya gelip sohbet etmesi de dikkatlerden kaçmadı.